Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte e, böyle Evi Tycoon diye bir oyun bulduk. Değişik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başka Tycoon'lara benzemiyor, kötü gibi. Bilmiyorum, bakacağız ve göreceğiz. Bu arada bu benim ilk videom arkadaşlar. Like, abone, yani bildirimleri açmayı, beni takip etmeyi, yani hep, hepsini yapın arkadaşlar. Yorum yapmayı falan. Çünkü bu benim ilk videom. Biraz amatör olabilir, acemi olabilir. Yani şimdiden özür dilerim. Ve yanımda kardeşim var. GameTurk olarak e, oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda kardeşim de oyuna girdi şimdi.
Onun uğradığını Bugatti.
Göktuğ'cum.
Heh.
Hadi oyunumuza başlayalım o zaman.
Param yok ki ben şunu alayım.
Bilmiyorum. Paran yoksa yok. Yani olmaz.
Senin?
Arkadaşlar vakıf diyor. Vakıf. Alalım bakalım.
Benim param yok ki alayım.
Vakıfı aldık arkadaşlar. Hmm, sütun. Oğlum biz bunu... Neyse tamam. kırk T L. Tamam. Ne diyor? Uçuş diyor. Uçuş. Uçuş desek ilk kat para Robux'luymuş arkadaşlar. Şuradan girelim sütun. Hı. beş beş geliyor para. beş beş geliyorsa yandık. Yandık yine yandık. seksen beş T L sütun. Hmm. Bunlar gerçekten çok sinir bozucu ya. altı altı mı geliyormuş artık? Aynen. yüz ikilik kemeri gösteriyor. Tamam, biz de onun dediği gibi yaparız. yüz on yedi. Kemeri yapıyoruz arkadaşlar. Kemeri yaptık. Kemer ne işe yarıyor? Kemer ne? Şu an dalga geçiyorlar gibi de neyse. Bu oyun böyle değişik bir oyun arkadaşlar. Çok yavaş bir oyun. Başka bir kişiler mesela değişik yerler var. Bakalım bir. Yürüyerek gideceğiz. Arabamız yok. Yandık yandık. Oo, on üç bin beş yüz diyor. Adam zengin ya. Oha, daha hepsini yapmamış bile adam. Adamın arabasını kullanabiliyor muyuz? Hayır, şuraya şuraya binsek. Yok, kullanamıyoruz. Abi bizi bir gezdirebilir misin? Gidelim şöyle. Kendi evimize gidelim ya. Bu adamların yerinde ne uğraşıyoruz?
iki yüz elli altmış falan paramız birikmiş. Ne bak. Çimi alak diyor. Çimi neyimi almayacağım. Kemer de almayacağım. Sürüş diyor. Oh be, kocaman bir şey geldi sonunda. Şunu alak bir de. Buna para kalmadı. Hemen şuradan alalım paramızı. Kemeri alalım. Kemer. Ben bu ke he. Şimdi anladım herhalde kemer. Aynen. yüz elli iki yine kemer. Nasıl olacak bir? Hem o şey şey aynen.
Görkem.
Efendim Göktuğ'cum.
Karakterim benim çok yoruldu lan. Benim karakterim,
Neyse arkadaşlar, ben biraz gelişip geliyorum.
benim karakterim çok.
Biraz daha yaptık arkadaşlar bu evi. Gördüğünüz gibi e, kapattıktan sonra arkadaşlar biraz e, çimlendirdim buraları. Çim geldi buralara. Arkadaşlar buralar şey oldu, yaptığım gibi. Park yerini daha satın alamadık çünkü o kadar paramız yok. Yanlar kapattık evin. E, korkuluk taktık arkadaşlar. Yani bayağı iyi yaptık arkadaşlar. E, camlar daha gelmedi. Arkada bir şey daha var. iki bin lira. Çok pahalı şeyler var arkadaşlar. Ama mesela düşünün, bir saat A F K bıraktım düşünürsek bayağı para gelir ya. Çünkü bayağı artık bayağı bayağı artmıyor. on dört on dört mü artıyor? Kaç kaç artıyor? yirmi dört yirmi dört artıyormuş arkadaşlar. yirmi dört yirmi dört arttığı için bayağı iyi oluyor. Mesela bin lirayı bulduk. İlk, ilk şey yani. dört rakamlar.
Oy.
Çatı. Arkadaşlar şu benim bir tane kardeşim var. O kardeşim de yani değişik bir cinsten. Ya anlayamıyorum ben onu. Oyuna giriyordu. Bu oyun dedi ki e, şey her şeyi almak çok zor dedi. Ben çıkıyorum dedi, çıktı. Bu. Ama girdi yani. Baktı. Sonra çıktı. Şimdi girmiş başka bir oyun arkadaşlar. Bu çocuk böyle yani ne yapalım? Arkadaşlar acemi olduğumuz için, ilk videom olduğu için, e, daha YouTube'dan henüz bir gelir elde etmediğim için, etsem direkt zaten böyle biraz daha profesyonelleşim. Nasıl yani? Mikrofonum yok arkadaşlar, yalan yok.
Çünkü zaten
Yani telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bunda da yalan yok. Yani linçlemezseniz de sevinirim.
hiç kimse Roblox oynuyor.
Linçlerseniz canınız sağ olsunuz. Yani ne diyeyim? Öyle.
Birader sudan.
Seviliyorsunuz. Göktuğ susar mısın bir?
Sana ne lan?
Bir de arkadaşlar kardeşim var. Bir dahaki sefere inşallah olmaz. Ve arkadaşlar bu kanalım hakkında sizden hiç bahsetmedim. Roblox'umuzu oynarken anlatayım.
Ee, bu oyun GAMETURCO ismimiz, yani oyun falan oynayacağız bu oyunlara. Sadece Roblox'la ilgili şey değil. Mesela bizde yani bayağı bir sürü oyun var. Brawl Stars oynarız. Onu az oynarız ama yine de çok bayağı oynarız.
P U B G.
P U B G genellikle çok oynarız. Roblox bayağı oynarız. Sonra ne oynayabiliriz bir düşünelim. Ne vardı la bizde? Göktuğ. Ne oynarız lan?
PlayStation'dan şey oynuyor.
Aynen arkadaşlar, belki şey yapabilirsem Play, PlayStation'dan oynay oynayabilirim yani FIFA falan. Anlattığım gibi. Onları oynayabilirim. Şey olursa ayarlayabilirsem, PlayStation şey yaparsam. Bu arada ben acemi olduğum için, yeni başladığım için yani bana görüşlerinizi yazın. Yani her şeyi yazabilirsiniz ama çok üstüme gitmeseniz sevinirim. Ne diyeyim? O zaman devam edelim. Kaç kaç geliyor? otuz bir otuz bir geliyor. Bayağı bir ilerleme kaydettik de bu oyun bitecek gibi değil. Hadi devam edelim. Çocuk ne yapmış? Oo. Yapana kadar ama bizim evde yani. Güzel ya. Bayağı iyi yaptık evi. İyi oldu ya. Park yerini ne zaman alırız? Çok paramız gelince.
Arabalar pahalı.
otuz iki otuz iki geliyor. Nasıl alırız biliyor musunuz sekiz bini? Bir şöyle iki yüz, dört yüz, üç yüz falan gelirse öyle öyle alırız. Yani daha hemen hemen almayız.
Gökçe, Minecraft.
Göktuğcumsuz.
Minecraft.
Minecraft arkadaşlar, onu açıklamayı unuttum. Minecraft oynamam ben. Ben Minecraft'tan, yani bende Minecraft var. Ama ben Minecraft'ı sevmiyorum. Onu söyleyeyim. Var ama sevmiyorum. Çok garip bir insanım değil mi? Kendim öyle buldum. Tavan alak ya. Niye böyle boş boş duruyoruz? Tavan alalım. Ne bileyim, Minecraft pek bana şey olmuyor. Ne oynarım ki başka? Oynarız arkadaşlar bir şeyler ya. Ne diyeyim ben şimdi? Bayağı oyun oynarız. Arkadaşlar bir gün şey olursam, ünlü olursam sizi unutmayacağım. Bunu herkese söyleyeyim. Arkadaşlar şu an oyunda ismim Görkem Yalçın yirmi altı diye. Bu benim eski şeyim. Yeni yeni şeyde sizce şunu şey nasıl diyeyim arkadaşlar sizlere, e, hmm, karakterimi değiştireyim mi?
Ma.
Başka bir karakter yapayım mı? Ne dersiniz? İsmim zaten GAMETURCO olacak.
Hmm. Yani karakter yaparsam bilmiyorum, yaparım gibi. Siz yorumlara yazın. İlk videom olduğu için tabii ki de çok az kişi olacak. Belki de bir iki. Bilmiyorum. Bence bir iki olur. Bir de videoyu, bu videoyu çok fazla uzun yapmak istemediğimden arkadaşlar Ee, birazdan bitireceğim. Çünkü yani bu evi hem bitiremem, ilk videom. Hem de nasıl diyeyim size, bunu, bu evi herhangi bir videoda yaparız. Başka bir videoda yaparız. Yani bu seriyi devam ederiz. İlk videom olduğu için yani takılıyorum, biraz heyecanlanıyorum. Herkesten özür dilerim arkadaşlar. Bir iki daha bir şey alalım arkadaşlar. Kapanışa geçelim o zaman. Çünkü yani anlattığım gibi bu benim ilk videom olduğu için o kadar hızlı şey yapamam. Arkadaşlar günde iki veyahut da bir video atmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani mesela hasta olsam, kendimi iyi hissetmesem belki video atmam. Ama zaten ünlü olmadım ki. <laughs> Ne ne yapayım mesela. Ben eğer arkadaşlar yüz bin takipçim olsun. Yani belki para veriyorlardır, ne bileyim. Versinler arkadaşlar. Instagram hesabı açacağım. Instagram hesabından da arkadaşlar bana yazan her kişiye lahmacun ısmarlayan bir abi var ya. Ben de başka bir şey mesela ısmarlayayım. Veyahut da ne yapayım? Nasıl I B A N atın, para göndereyim. Öyle bir şeyler arkadaşlar. Para falan göndereyim arkadaşlar. Mesela, mesela yüz bin takipçide ne kadar kazanıyoruzdur? Ee, en fazla kaçtır ya? yüz bin de kazanıyoruzdur. iki bin dolar falan var mıdır? iki bin dolar vardır. Veyahut da üç bin dört bin bilmiyorum. Ben ısmarlayayım arkadaşlar. Bayağı yani biraz ünlü olursam. Söz söz. Yani anlattığım gibi ilk başta böyle ev, eve odaklandık. Sonradan e, böyle size kanalım hakkında bahsettim, şey yaptık falan, neyse. Sesim kötü geliyor olabilir, mikrofonum yok. E, mikrofon falan alacağım en yakın zamanda. Kulaklık falan. Çünkü her şey. Neyse arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve oyunumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolar gelecek. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İsteğinize kalmış. İster isteğiniz yapmayın. Yani bu sizin şeyinize kalmış. Gel bütün YouTuber'lar böyle diyor, doğru mu? İstediğiniz yapın. Beni ilgilendirmiyor. İlgilendiriyor aslında. Yapsanız sevinirim ama bilmiyorum. Neyse o zaman hadi görüşürüz.
Çok az ev yaptım Allah.